Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sisi, sen orijinal Sisi'yi tanıyor musun? Seyhan'ı.
Ee, Uğurkan Hocam bahsetti, sonra bir araştırdım. Evet, şu an biliyorum ismini. Şu an tanıyorum.
Sisi senin gerçek adın mı?
Ee, Sisi yirmi bir yirmi bir rakamından ortaya çıkan benim rapçi ismim aslında Hakan Bey.
Anladım. Çünkü o da böyle. Sen ona biraz karakter olarak benziyorsun. O da böyle, ben çok beğenirim hani duruşunu, halini, tavrını. Senin de böyle bir kendinden emin ve şey bir halin var. Ben de çok iyi tanımıyorum ama hani bildiğim kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla onu da. Ee, Söyle.
Konseptimi söyleyeyim mi? Tamam, peki. Ee, arkadaşlar konseptim ilk parçamın çıkışı yapılacak. Ee, biz de bunu rapçi arkadaşlarımla böyle güzel küçük bir mekan kapatarak R and B müziklerle, rap müziklerle kutlamayı düşünüyoruz. Ben de böyle güzel bir kombinle gitmeyi düşünüyorum.
Ne oldu Funda?
Şurayı çözemedim. Normalde hani ben onu hep böyle daha yüksek göğüslerde gördüğüm için böyle de güzel durmuş, öyle mi güzel onu çözemedim.
Biraz yukarı çeksene çok az.
Yani hani şey olarak bakışta
Tabii.
Hı hı.
bütün gözüküyor. Ben hala şu an çizmesi <laughs> nereden? Bit, nerede bitiyor, nerede bağlanıyor onu da birazcık net göremedim. Hani bir bütün güzel değişiklik ilk defa gördüm.
Teşekkür ederim Funda.
Güzel duruyorsun. Ama çantanı sevmedim.
Teşekkür ederim.
Hani rugan olsa çok mu acaba?
Çanta da seni sevmemiş biliyor musun?
Hayır, çok mu boğardı rugan?
Mesaj attı bana.
Ben rugan giyemediğim için şu tipe olmuyor yani ben de rugan.
Çanta da mesaj attı bana.
Deri. Güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür
Elif bir kaynıyorsun, söyle.
Çok beğendim. İnan- İnanılmaz
Aa.
Teşekkür ederim.
iyi duruyor.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Zaten bugün makyajını yine söylemiştim. Yine harika bir makyaj.
Teşekkürler.
Taş, taşlı şeyleri ben çok seviyorum, o e, kolyeleri falan. E, bu lateksi de biliyorsunuz çokça kullanıyoruz. Seviyoruz. Harika görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben
Çok
Müthiş olmuş.
kullanmayacağım artık. Söyle.
<laughs> Yani ben çantanı çok eğreti buldum. Bu arada gerçekten makyajın çok güzel ve bundan gerçekten devam et.
E tabii senin gibi doğru bir çanta seçememiş o.
Hayır ve ben de ben de çanta konusu ben hayır yorum yapıyorum ama kendimi de bunun içine koyuyorum.
Hı hı. Kesinlikle ben de düşündüm. Farklı bir çanta kesinlikle bence olabilirdi.
Bir de tokana alakasız buldum kombinle.
Kolye muhteşem. Bende de var aynısı.
Kolye çok güzel. Kolye bu arada arkadaşımın markasına ait, o yüzden ona da.
Bayılarak kullanıyorum.
Kalp.
Evet.
Aa, ben onlardan arıyorum. Bana uzunluğu yapsa ya arkadaşın.
Tamam, söylerim.
Ben de aynı şekilde <laughs> söyleyebilirim Hakan Bey.
Öyle mi?
Hı hı, evet.
Onlar imitasyon değil mi?
Ee, ama birinci sınıf yani çok iyiler.
Aynen.
Çok aşırı iyiler.
Ben onun iki kolye bağlı olan. Bir konuşalım bunu.
Seve seve yapar. Hatta başka bir yerde aynı şekilde var. Seve seve gönderirim.
Tamam, göster bana onların sayfalarını.
Tamam. Peki.
İyi, kısa günün kârı.
Peki.
Sevmez misin?
Hmm, yok canım. Ee, hadi gel. Herkes böyle mıy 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 konuşuyor.
Tamam.
Aslancığım, demin sıranı çalmıştım. Buyurun.
Hoş geldin Sisi.
Hoş bulduk Aslan Hanım.
Ay bana da bir şeyler oldu bugün.
Merhabalar.
Herkesi beğenesim tuttu. <laughs> Bilmiyorum. Ee, şimdi şöyle, e, konsept olarak R and B gece ne dedin?
Biz e, rapçi arkadaşlarımla birlikte parçamın çıkışını kutlamak için küçük tatlı güzel bir mekan kapattık.
Senin parçan çıkıyor, onu kutluyorsun. Ee, normalde şimdi e, konsept şeydi ya, bu gece barda gönlüm hovarda mıydı?
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi bu konseptle alakasız bir kıyafet olmasına rağmen, yani alakasız derken yani beklediğim, senden bek bilmiyorum, senden daha farklı bir şey bekliyordum ama e, beklediğimden o kadar iyi gelmişsin ki.
Hı hı.
Bak gerçekten yani o kadar güzel gözüküyorsun ki bence buradaki en e, güzellerden en yani evet birisin. E, o üzerindeki ayrı bir parça anladığım kadarıyla.
Evet.
Gömleğin, o üzerindeki takı, kafandaki toka, makyajın, o pantolonla o botların bütünlüğü. Çantandan bir tek sadece emin değilim.
Ben de.
Bence o olmamalıydı, o çanta olmamalıydı ama baktığım zaman gerçekten muhteşem gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim Aslan Hanım. Çok sağ olun.
Ya çok şıksın bence benim için.
Gerçekten ben de parçam çıktığında bir yere gidip eğlenmeye gitsem bu şekilde giderim.
Evet. Böyle mi gidersin?
Yemin ederim böyle giderim.
E, okey o zaman. Yani senin bu seni bir gece kulüpte <laughs> görsek böyle mi göreceğiz?
Evet, bu şekil chainlerim, bilekliklerim, işte gömleğim.
Okey. Öyleyse tamam.
Ben şöyle yanından geçerken içkimi dökerim.
<laughs> Ben de çok sevinirim.
Hani bilmiyorum nedense ben Sisi'yi böyle yine minnacık bir elbiseyle falan düşündüm.
Yok. Çok sevinirim.
Ben başka bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ama bu kadar yorumum.
Ivana sen?
E sen de.
Sen yap, ben başka bir şey isteyeceğim.
İyi ki düşündüğüm gibi gelmedi. <laughs>
Ah şükürler olsun.
Ee, ben de çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, sıradan değilsin. Evet, bu tarz copy paste yapabilecek bir tarz. Yani ikonik bir durumda olabilir. İnsanları da fikrinde verebilirsin bu şekilde. Özellikle bunu beğendim. Ee, senin vücut zaten bütün yani şeyde kıyafetlerini çok kabulü. Ama sen de numaralar istiyorum. Çünkü çok iyi askısın ve avantajlısın. Herkese bir sıfır gidiyorsun. Ondan dolayı bu küçük detayları ve atışları özellikle senden bekliyorum. Çok iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben bir şey isteyeceğim. Ee, puanımı ve yorumumu sonrasında yapmak istiyorum. Siz ikiniz puanlarınızı bunun, buna göre verin. Yanında siyah bir Sütyen, bikini üstü, bra bir şey var mı?
Ee, dediğiniz aklıma geldi ama getirmediğim için, unuttuğum için.
Kimsede var mı? Bizde var mı?
Ee, özellikle söylemiştiniz beyaz gömleklerin altına giyin e, diye.
Ben gömleğini hep çıkarıp e, büstiyerinle bikini üstü istiyorum sende.
Hı hı.
Şu an giyip gösterebilir misin bize bunu?
Ee, tabii ki de lütfen varsa muhakkak giyerim.
Var mı bizde?
Muhakkak.
Siyah dümdüz bir sütyen de olur bikini üstü gibi.
Hı hı. İçimde şu an şeffaf var.
Bir siyah sütyen yok mu? Bana kumaş verin. Gel.
İşte designer.
Şimdi ben böyle yorumlamak istiyorum. Sen o gömlekle çok güzeldi kombinin, çok beğendim ama sen gece kulübüne o gömlekle gidemezsin.
Böyle de çok güzel oldu.
Sen Nur işte beyaz gömleğin üzerine bir şey giyeceksen o etkiyi bence daha uzun. Geçen gün ben giydim ya bileğime kadar gömlek. Üstüne de ceket. Onun bir uyarlamasını yapmalısın. Ama sen gece kulübüne böyle gitmelisin.
Tamam, yapayım.
Bak o içindeki sadece kumaşı kestik, boynundan geçirdik. Onu arkadan da bağlayabilirsin.
Bu da çok güzel oldu.
Hani o her türlü bir kadının çok rahat yapabileceği bir şey. Evdeki kumaş parçası. Elimize kumaş makası olmadığı için şu kenarları düzgün kesmedim ama önemli değil. Sen gece kulübüne böyle gidebilirsin. Öyle gidemezsin. Sen öyle gündüz bir yere gidersin.
Puanları?
Çok güzel ama diğerine göre veriyoruz herhalde puanları.
Aynen.
Evet.
Ama yani konsepte ben bir tutmayacağım, yani şey yapmayacağım şu an.
Ben de evet. Ben de ilk de e, bendim. Şu anda da bendim. Dokuz.
Teşekkür ederim.
Ben de aynı şekilde dokuz.
Ben seni beğenmedim. Yani gece kulübüne öyle gide, giden e, Sisi'yi beğenmedim. Üzgünüm. O yüzden benim puanım altı.
Tamam Hakan Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık bu arada.
Hadi gel Sisi.
Dime si quieres venir conmigo, sí. Vamos poco a poquito así. Llévame lento hasta el final al paraíso. Y que sí, yo sé que siempre quieres más. Vamos a vivir la libertad. Llévame lento hasta el final al paraíso.
Hey, dice que y de mi corazón tú tienes la llave. Vamos a mi paraíso y no des detalles.
¿Cuál es el paraíso que aquí nos prometieron? ¿Será que no hay amor que todo lo mueve el dinero?
Sé que tú también quieres pasarla bien. Yo
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar Hakan Bey.
Funda söyle.
Merhaba Sisicim.
Merhabalar.
Saçların, makyajın çok güzel ama buradaki saçlarını hiç sevmedim. Bir de bir şey sormak istiyorum. Ee, evet, stiletto jüri üyelerimiz seviyor, giyiyor.
Hı hı.
Geçen hafta bu kadar stiletto giymediğin halde, şu an yürüyemediğin halde ısrarla neden o ayakkabıları giymeye çalışıyorsun?
Çünkü bunun altına dedim ki kesinlikle bu olmalı.
Çok güzel duruyor ama senin tarzın ve senin ayakkabın değil, yürüyemiyorsun.
Evet ama bu elbise giyiyorsam...
Gerçekten yürüyemiyorsun.
Bir dakika.
Daha iyi yürüyor.
Müzik alabilir miyiz?
Ben düşecek
Bir daha yürü.
Ven conmigo, corazón sincero.
Funda kalk yürü. Kalk, kalk, kalk.
Hak ettin.
Llévame lento hasta el final del paraíso. Y que así, yo sé que siempre quieres más. Vamos a vivir la libertad. Llévame lento hasta el final del paraíso.
Şu farka bakar mısınız?
¿Cuál es el paraíso que aquí nos prometieron? ¿Será que no hay amor que todo lo mueve el dinero?
Neden sinir oldun? Çok mu kıskandın?
Hayır, sinir olmadım.
Kıskandım mı? Doğru söyle.
Ben gördüğünüz hani yorumlamamızı söylüyorsunuz.
Ay, ay evet kıskandı diyor.
Kıskandı.
Hakan Bey neden böyle yaptılar biliyor musunuz?
Kıskansam çok güzel demem.
Kendisi yürüyemiyor.
Çünkü dün e, Aslıhan Hanım'ın ayağında da o stilettodan vardı ya, o stilettodan...
Evet ve ben yürüyemiyorum diye söyledim bir de.
Yok e, şey, o stilettodan dün Sema'nın valizinde olduğu halde giydirmeyi akıl edemedikleri için sinir oldular bugün.
Sema bile onu bize buradan çıktıktan sonra aa benim çantamda
Ben çantamda olduğunu bilmiyordum, evde sanıyordum.
Düşün o kadar bir habersiniz.
varmış dedi. Hani
Sisi'nin yürüyememiş hali bile bizden daha iyi yürüyor yani. Bunu kimse aksini Ben
ben yürüyemem onlarla, onu söylüyorum. Güzel zaten.
Teşekkür ederim Sema.
güzel yani, niye
Ya kız modellik yapıyor, yürümesine
Kötü.
Yüzde yüz katılıyorum Sema'ya.
bari konuşma be.
Yüzde yüz katılıyorum.
Hayır, kötü dem... Ay vallahi delireceğim şimdi. Kötü demiyorum zaten.
Delisin zaten, delirmediğine mi inanıyorsun sen?
Çok şık. Çok şık duruyor. Çok da yakışmış ama bana göre, bana göre yani rahat yürüyemiyor. Rahat ben yani Sisi hani o, o yürüyüş,
Şöyle bir tekrar rahat yürüyerek gelir misin?
Tabii ki.
o yürüyüşünü görmedim.
Attıra, attıra.
Saçları çok güzel dedim, makyajı güzel dedim.
Normalde de böyle yürüyor.
Ay şu, şu ya bant istiyorum, şu kızın ağzını kapatalım.
Yorum yapıyorum kızlar.
Şu kıza yürüyemiyor dedim ya.
Kapak olsun sana bu her attığı, her attığı topuk sesi sana kapak olsun.
Ben kapaklığı kabul etmiyorum. Hala arkasındayım. Hala arkasındayım.
Evet, bize dönebilirsin. Hoş geldin Sisi.
Merhabalar. Hoş bulduk İvana Hanım.
Ben bak.
Ee, şimdi güzel yürüyorsun. Bu ayakkabıda yürümek kolay değil ve sen de gayet güzel e, becerdin ve tebrik ediyorum sana.
Çok teşekkürler.
Üzerindeki elbise çok beğendim. Çok da yakıştı.
Çok teşekkürler.
Bu elbisenin altında tabii ki sadece stiletto giyinebilir ve bu rugan stiletto doğru bir seçim.
Evet.
Çantası olabilir, neden olmasın. Kolyeyi de beğendim. Sadece o iki tane büyük
Evet, ben de.
Evet.
niye yaptın e, şeyde,
Ben de.
Şey, e, Afrika örgüsü normalde benim saçlarım hep öyleydi İvana Hanım.
alında?
E, buraya gelmeden önce açtırdım. Bu şekilde de.
İyi ki açtırdın.
Evet.
Hayatta tahammül edemediğim tek şey.
Ay pis geliyor bana.
Risk olur diye istemedim.
Böyle yıkanmıyor gibi.
Ondan dolayı direkt açtırıp geldim. Sonra dedim ki abiye dedim hani bir e, marjinallik olarak hani bir farklılık saçınla nasıl bir e, şey yansıtabilirsin
Bu
Ha, dövmelerin
oynamak istedim.
kıyafette, bu kıyafette öyle bir ihtiyacın yok senin
yeterince marjinal değil mi?
Sisi, eğer sen saçla toplasaydın, küçücük böyle yuvarlak yuvarlak etrafındaki saçları çıkartabilirdin.
bence. Hah, ay. Okey.
Ama açık saçlardan böyle bir yuvarlandı hiç ilk defa gördüm.
Oldu mu şu an? Evet. Evet, kesinlikle.
Öyle bir şey yok.
Bak şu anki haline.
Bak şimdi şahane görünüyorsun.
Aynen.
Çok güzelsin, makyaj da güzel.
Küçük bir farklılık yaptım.
Ben çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Hemen puanını veriyorum, burada <laughs>
Dur.
Eyvallah Aslan.
yazıyorum. Vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Aslan.
<laughs>
Hayır hayır.
<laughs>
Sen kendime karar ver bebeğim.
Ee, Ivana'ya yüzde yüz katılıyorum. Yani burada şu anda bence en iyi gözüken sensin.
Teşekkürler Aslan.
Ee, kıyafetin, kolyen, zaten kolyeni dün de beğenmiştik.
Hı hı.
O tek taşların, makyajın, saçın, şimdi ona göre puan verecek.
Hı hı.
Oradan puan kırmayacağım ama bu kıyafetin saçı asla olmamalı.
Teşekkür. Hı hı.
Yani yapıştırabilirsin birazcık bu önleri şöyle olup gene dalga olur, düz falan. Her şey olur ama bu olmaz.
Hı hı.
Yani demin yaptığın.
Hı hı.
Ee, çok güzel gözüküyorsun. Ben çok beğendim seni.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de çok güzel görünüyorsunuz bu arada hepiniz.
Çok beğendim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol canım.
Tebrik ediyorum seni.
Bugüne kadar, bugüne kadar bu podyumda en beğendiğim kılık bu oldu.
Ben asla yürüyemiyorum o ayakkabılarla. İnanılmaz güzelsin.
Gerçekten.
Teşekkürler Hakan Bey. Çok sağ olun.
Ama saçından puan kıracağım.
Evet. Tamam.
Saçından nefret ettim.
Peki. Tamam. Bir daha o şekilde denemeyeceğim.
Bak normalde o çanta başka biri elbisesini alsa korkunç durur.
Aha.
Ama senin dövmelerin, kolyen, tavrın bu çantayı çok güzel e, dengeledi e, kombininde.
Şahane oldu.
Çok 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 beğendim seni.
Çok teşekkürler Hakan Bey. Çok sağ olun.
Evet, puanımı veriyorum.
Peki.
Sekiz.
Teşekkürler İvan Hanım.
Aslan.
Dokuz veriyorum ben.
Teşekkürler Aslan Hanım.
Bayıldım.
Yes be! <laughs> Gidiyorum.
Bayıldım.
Bak on
Teşekkürler.
Ve ojelerinin siyah olması falan da
alıyordum. On alıyordum. Farkında mısın?
Aha.
bayıldım.
Çok teşekkürler. Gittim.
Alkışlayın bence.
Gittim.
Bence de.
Teşekkürler.
Sisi.
Evet.
Gelecek mi?
Geleyim hemen.
<laughs> Hadi gel.
Mango bajito y haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa cara de Tokio, hoy no voy pa' Japón. Vamos a hacer un clic, vamos a perder el control.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldin Sisiko.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Konseptimden bahsedeyim istiyorsanız. Ee, yine
Lütfen.
Yok anladık biz aslında. Plaja gidiyorsun. <laughs>
ee, yine bir rüyayla alakalı yine. Ee, içeriğimi, kurgumu hemen anlatayım. Ama yaşanmış bir hikaye, gerçek bir hikaye. Ee, ben evet gördüğüm rüyaların, gördüğüm rüyaların aynılarını
Ay seni bu hikayelerin yaşadıklarını hissettik.
Ya ben ben çok merak, merak ediyorum.
yaşıyorum. Tamam.
Senin hakikaten hikayeler çok e, e, şey farklı, yok farklı ve
Gerçek mi, doğru mu? Ha.
İvan Hanım, ben doğmadan önce annem evin içine güneşin girdiğini görüyor ve diyor ki sizin kız evladınız
çarpıcı, ben bilmiyorum.
Kız eksi
olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
birde mi yaşıyordunuz?
Ee, gerçekten ve ben doğuyorum. Benim cinsiyetimi bilmiyor yani.
Bizim eve de giriyor biliyor musun güneş?
Güneşi gördüm.
<laughs> ee, şöyle,
Ben inanıyorum böyle şeyler.
Güneş girmeyen eve doktor girer diyor.
konseptim kurgum da bu gerçek yaşanmış bir hikaye. Kızlar durun.
Kızlar gülmeyin ya, ayıp.
Ee, tamam. Şimdi rüyamda bir gün e, düşünün ki çok sevdiğiniz, çok sevdiğiniz biri
Ay rüyaya girdi. <laughs>
Yandık, yemin ediyorum yandık.
var. Çok sevdiğiniz biri var ve o kişiyle
Oraya girmese de iyiydi.
Ha, durun be, bir anlatsın.
görüşemiyorsunuz. O kişiyle görüşemiyorsunuz. Ama onu o kadar çok özlediğiniz vakitlerde, anlarda sizin rüyanıza geliyor.
Tamam.
Ee, ve öyle bir erkek arkadaşım vardı. Bir gün rüyamda e, Uludağ'da böyle bir kış partisinde böyle karlı yollardan gidiyor, gördüm.
Tamam.
Sonra sabah etkisiyle uyanıp e, uzun bir aradan sonra sosyal medyasını açıp baktığımda gerçekten Uludağ'da bir e, Winterfest gibi bir yerdeydi.
Hı hı.
Ve ben de o partinin içinde güzel bir kombinle e, onun yanına gidiyorum.
Aha.
Ama e, yaşanmış gerçek olan kısmı benim rüyamda onun nereye gittiğini görmem ve sabah kalkıp kontrol ettiğimde de onun gerçekten oraya gitmiş olmasıydı.
Ne güzel. Ben seni evlat olarak almak istiyorum. Bana bütün hayat ne olacak ne olmayacağını anlatırsın yani.
Çok olur. Olur İvan Hanım.
Rüyalar beraber uyarız ve şeyde
Kızlar neye gülüyorsunuz?
Kızlar kısacası
anlatırsın bana.
Neye gülüyor kızlar?
konsept e, Winterfest'teyim.
Bence konsept gayet enteresan.
Kıyafet.
Siz de böyle bir basit konseptlere gelmeyin.
Yani tam sizsiz
Böyle bir şey yapın.
Ben bir şey söyleyebilir miyim bunun üzerine? Şeyi çok merak ediyorum.
Buyurun.
Çünkü bu hazır tasarım üstündeki kendisinin tasarladığı bir şey mi, başkasının mı?
Ha yok, ben kızlara söylemiştim öncesinde.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Şöyle e, Devi Babayev benim tasarımcı bir arkadaşım.
Tamam.
Dedim ki kış konsepti için neler var, bana neler hazırlayabiliriz, neler yapabiliriz. O da bana tasarımların hepsini gösterdi. Ben de seçtim. Dedim ki bunu yapalım.
Ama onu onun zevkini anlatıyor.
Ama bu şekilde giderse ben de kendime bir stilist tutacağım.
Evet.
O beni giydirecek, ben de öyle geleceğim yani.
Okey. Okey.
Ama biz o zaman niye yarışıyoruz Hakan Bey?
Hayır, hayır.
Yok.
Tasarım giymek yasak mı burada?
Yani stilist yardım edebilir de ama
Ama kendi tarzıyla gelmiyor ki yani buraya.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim ama tamam atıyorum Sarah Jessica Parker stylist de var anladın mı? Stil ikonlarının da Kate Moss tabii ki kendi de giyiniyor ama tabii ki stylisti de var.
Ama kendinden bir şey katsın yani.
kendi tarzına göre yani stilist.
Kendinden kat. Şimdi onlar belli bir isim, ünlü yani.
Bak orada hayır orada hepiniz kendinizi bir Kate Moss gibi görmezsiniz bence şey olarak iddia olarak. Hani ben de iyi giyiniyorum benim de kendi tarzım var. Orada şöyle bir şey var zaten sen o giyindiğin kıyafetin ruhuna bürünemiyorsan problem orada.
Hayır, çok güzel olmuş, yakışmış ama sonuçta başkasının bir fikriyle gelmesin burada kimse.
O zaman sıkıntı yok.
Kendisi bir
Senin giydiğinde bir
Şimdi bir
şeyler yapsın.
başkasının
şey de
O da bir
fikri mağazaya
söyleyeceğim.
fikir.
koyuyor. Sen de alıyorsun aşko.
Yo ben...
Hani kıskandığını başka şekilde belli edebilirsin.
Senin üstündeki bir fikir değil mi? Öylesine gökten mi indirdiler sana?
Hayatım ben, ben baştan aşağı ama o şekilde gelmiyorum.
Fikir değil mi gömlek? Etek bir fikir değil mi?
Kendim bir... Hayatım konuşmama izin verir misin?
Ayakkabı bir fikir değil mi?
Sen yeterince konuştun zaten.
Onları üretenler bir fikir doğrultusunda onları üretmiyorlar mı? Bugün kıza da diyorsun vitrinden almışsın gelmişsin.
Ben...
Yap sen de görelim.
Abi benim söylediğimi neden sürekli farklı
Ama yanlış
E,
anlıyorsunuz?
söylüyorsun, yanlışsın.
yanlış söylüyorsun.
Ya bunu da sonuçta başka biri
Ağza fikir diyorsun. O
Çok
tasarlıyor, bunu da
gömleği de bir fikirle
yanlışsın.
tasarlıyor.
Üst üste konuşmayın, anlamıyoruz.
üretilmiş. O gömlek de bir fikirle üretilmiş. O etek de bir fikirle
Hakan Bey benim,
Bir dakika, Sisi bir dakika.
üretilmiş.
Hakan Bey benim demek istediğim, e, sonuçta tamam bunu da başkası tasarlıyor, bunu da ama ben sonuçta seçiyorum, yapıyorum. Ama baştan aşağı başkasını da görüp de alıp
Ben seçiyorum,
Şimdi bak,
giymiyorum yani.
yaptırıyorum.
bir şey söylemek istiyorum. Burada ben normalde söylediğine çok katılıyorum. Ben mesela bir kadın gidip mağazadaki vitrindeki e, tepeden tırnağa o look'u alıp manken üzerindeki kendi giyerse ben bunu çok stilsiz ve komik buluyorum.
Ya hiçbir şey katmadan
Bunu demek istiyorum.
Ama, ama şimdi burada durum farklı.
olmuyor ama bir şey katmak lazım.
Konseptini o kadar güzel yedirmiş ki. Anladın mı? Buraya, buraya bunu bütün olarak alabilirsin. Çünkü burada stylish olmak için zaten böyle. Ha, senin katkın burada ayakkabın, çantan, kolyen olur.
Evet.
Evet.
Geldiğinde bize
Evet.
Saçı olur.
sıra detayına gireceğiz. Ama söylediğine katılıyorum.
Aynen, aynen. Makyaj.
Demek istediğim sadece bu zaten.
Aynen biz de ona katılıyoruz kesinlikle bu arada. Söyledik de arkada.
O zaman bunu söyle. Ben de aksine bir şey söylemiyorum.
Ama buna değil.
Kötü olmuşsun, yakışmamış demiyorum.
Ama o sonuçta dedi ki kıskançlığını başka şekilde idare et.
Ya kolaya kaçtın demek istiyorsun.
Evet.
Hayır, asla kıskanmıyorum.
Yani kolaya kaçtı demek istiyorsun.
Evet, onu demek istiyorum aslında.
Vallahi ben İvan
Yani emek yok.
Evet, onu demek istiyorum.
Hanım bu kıyafeti diktirip arkadaşımın yanına
Yoksa güzel yani,
Ama evet yani
gidip gelip
kendisi de güzel, güzel
bu da bir
ekstra da şehir arası
taşıyor.
uğraş değil mi? Bu da bir uğraş.
yolculuk yaptım. Bir sürü aksine daha zahmetli oldu. Yemin ediyorum ki size normal bir kıyafeti
Aynen bu da bir uğraş yani.
E tabii canım.
almaktan bana çok daha zahmetli oldu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Hakan Bey bu konuyla?
Ya bu da bir emek ya.
Siz
Oturduğu yere
Tabii ki.
Evet.
designer evine getirmemiş ki yani. Hani
Yok değil.
Aynen öyle. Ve ben de
burada gitmiş, konuşmuş, ayarlamış, düşünmüş.
bir şey söyleyebilir miyim bu
Hani bu emeksiz
seçtim.
konuyla ilgili?
sayılmaz bence.
Evet.
Bence de orada sorun yok.
Elif bir soru.
Şimdi siz, siz modacısınız ve sizden giyinen kişiler de defileye çıkan kıyafetlerinizi giyinmiyorlar mı? Yani yanlış mı biliyorum? Mesela siz bir tasarım yapıyorsunuz, defilede giyinen e, şey kıyafetleri bir e, gösteriye giderken, işte film galasına giderken giyinen çok kişi görüyorum ben.
İlk sıra
Do- çok doğru. Aslında ne kadar doğru bir yorum yaptın. Beni bile şu an
Evet, bu kadar.
Evet.
kendi söylediğimle çeliştirdin. Evet doğru söylüyorsun ama
Yani sizin, sonuçta ben, ben sizi seçmişsem ben tarzımı seçiyorum.
ama bak orada başka bir şey var. Şimdi ben bana bana tabii ki kadınlar benim giydirdiğim ünlülerden veya defiledeki parçalarımla geliyorlar bunu istiyorum diye. Ama ben onu ona uygun şekliyle yapıyorum.
Kendine uyarlar. Evet.
Birebir yapmıyorum. Anlatabildim mi?
Hayır şey görüyoruz ya defilede ve canlıda görüyoruz ya mesela çok paylaşılıyor sosyal
kombine,
Şimdi
medyada.
stilini.
orada şöyle bir şey var. Atıyorum. Ee, şimdi Lady Gaga beni üç kere defileden parçamı birebir giydi.
Look alıyor mesela.
Ama onun dışındakileri ben ona göre yaptım.
Hı hı.
Şimdi bu önüne geçemediğin bir durum.
Evet.
Ama şimdi orada o kadınla hani bunu konuşamayız, anladın mı? Kaç kişilik bir ekip bunu giydiriyor.
Ya ben de çok yere giydim e, Hakan'ın kıyafetleri, ödül törenleri
Aynen ama şimdi
Yani
vesaire.
olmuyorsa zaten Ivana da benim bütün koleksiyonumu giyemiyor ki.
Çok.
Ona olanları
Evet, kendim
Tarzını,
giyiyor tarz olarak.
seçiyorum.
kendi tarzımı seçiyorum
Kendim tarzıma
Tabii ki.
sonuçta.
uygun şeyler alıyorum.
Ta, hayır bir de ben de onun tarzı dışı bir şey giydirirsem ona
Evet.
Olmaz.
ben komik duruma düşerim en başta.
Olmaz.
Bizim tanıtım çekiminde de aynı şekilde, yani biz çekerken Hakan bana uyabilecek kıyafetleri
Aynen.
Tabii.
çıkarıyor. Ben onları giyiyorum. Yani
Aynen.
Yani herkes her modacıdan giyinemez.
alakasız bir şey de. Ya tabii ki de ama yani hani burada emek
Tabii ki.
Şimdi burada
yok olayına katılmıyorum ben.
Değil, ben de katılmıyorum.
kesinlikle e, e, burada bir şey var tabii ki, özel bir stilist varsa ve evde oturuyorsa eğer ve stilist sadece kıyafetleri götürüyorsa sürekli yirmi dört yedi hiçbir emek vermiyorsa başka bir durum.
Var yani. Aynen.
Evet.
Ama çok basite geliyor. Yani ben bir şeyi üç parça beğeniyorum, giyiyorum.
Ama
Aa, buna şu çantayı alayım. Ay, tamam bitti.
aşkım bak.
E ama bu o zaten, başka ne yapabilirsin ki?
Tamam ben de öyle yapacağım o zaman.
Ya ne yapıyorsun mesela?
Hocam stili mesela bize basit geliyor
Mesela
Üstündeki,
ama
gömleğine atkı falan diktirdi, onu söyledi.
üstündeki mısır ipeğinden Mısır'da dokundu, getirttirdin.
Hayır ben sonuçta... Hayır o, o- onu demek istemiyorum. Yani üç parça var üstünde. Bir çantayla ayakkabı aldım.
senin de iki parça var aşkım.
Kalk bakayım ayağa.
Ya ben onu
Senin de iki parça var.
Kalk
kıyaslamak istediğim, benim demek
Çok
bakayım ayağa.
istediğim o değil ki
zor bir konu.
Sende de iki parça var.
ya. Ama var ama ben ben şimdi hazır...
Bende de dört parça var. Donumla beş parça var.
Ama Hakan Bey ben hazır gidip almadım ki yani.
Hakan çoraplarını göster.
Arkadaşlar ben kalkıyorum ben.
Biz de hazır almadık.
Pa Kaç parça var usta görüyor musunuz?
Hatta sıfır kumaş da aldık. Altı, yedi.
Şimdi
Parça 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 yani.
Gösteriyorum.
parça parça.
Peki, İvana'nın çorabını beğenenler?
Şimdi Hakan'ın çorabını
Ben de podyumlarda
Peki benim
lütfen.
birebir oldu.
çorabımı beğenenler?
Wow, müthiş.
Jartiyer çorabıyla geldim.
Vallahi bugün çorap günümüz arkadaşlar.
Yanlış almış.
Tamam yanlış anladım. Amerika'dan diz altı boyun alacak ya bunu almışım, okumadım. Hadi gel böyle, çok uzadı burası. Aslan sen başlar mısın?
Çok kıskandılar sana bence.
Teşekkürler İvan Hanım. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Merhabalar Aslan Hanım.
Ee, şimdi bir dağ partisine normal şartlarda tabii zaten sen bunun içine boğazlı giyip eldiven taksaydın falan olmayacaktı.
Tabii. Hı hı.
Ama ben bu yorumu şimdi bir çıkarır mısın üstündekini, çıkarabiliyor musun?
Tabii ki de.
Ha.
Onu çıkardıktan sonra çok küçük bir şey hemen gidip alıp geleyim. Şunu da şuraya bırakıyorum. Gördünüz zaten. Tamam. Ee, Hakan Bey istediğiniz şekilde olmadı ama söz verdim. Söz ağızdan bir kere çıktı. Onun için size layık olamasa da çok özür dilerim.
Aa canım çok şıksın.
Sözümü tutmak maksadıyla böyle
Aa.
Sisiko pardon, iki kişi daha burada oturuyor.
böyle ince. Muhakkak, muhakkak İvan'ım Hakan Bey söz
Aslan
Muhakkak muha
vermişti.
boynundakini verirsen sana veririm
yarın bekliyoruz.
Tamam.
bunu.
Neymiş o bakayım?
Vereyim o.
Özel yapım
Oo.
Çok güzel.
Bak bizde de yakışır yavrum. Senin gerçek
ne
Teşekkür ediyorum.
aslında da.
demek? Çok teşekkürler.
<laughs> Bu da gerçek olmadı için.
Hayır dermişim gerçek dedi.
Mu istiyor musunuz?
Ben e, o, bakacağım
Bileklik mi?
Olabilir,
şimdi.
Tamam.
olabilir.
Ben bunları hiç çıkarmadığım için çok
Tamam.
Keşke ölçüyü de doğru yaptırsaydın.
fazla olabilir bana. Şimdi boşuna seni o masrafa
<laughs>
Hiç kararma, hiç herhangi hiçbir şey olamaz, söz konusu olamaz.
sokmayayım.
Olursa da direkt dükkanı kapatırız Hakan Bey, hiç merak etmeyin.
E, farklı modeller var belki.
Bu gerçeklerle taktığında sırıtmasın.
E, hayır, onlar özel tasarım. Diğer yapılanlardan çok çok farklı.
Paslanmıyor diyor hayatım yani.
Evet.
Top sende Aslan.
Ee, ben bu Yani bu kıyafeti, şimdi ben Sema'nın dediği şey ben de bir noktada katılıyorum ama bu e, yani bilmiyorum Sema şu şekilde mi söyledi, her dakika mı bunu yapıyorsun onu bilmiyorum ama ben diğer kıyafetlerinde onu hissetmedim.
Hayır, ilk defa. İlk defa.
E, bu kıyafetin benim için yani bir dağ partisinde seni böyle görsem, yani görebilir miyim bilmiyorum, donarak herhalde, ama bu platforma böyle gelmem benim hoşuma gitti. Çünkü e, zaten bir e, yorum kattın böyle gelerek. E, tulumun çok güzel, üstündeki çok güzel, rengi çok güzel, saçların da bana göre çok uyumlu. Kolyeyi dediğim gibi ameliyatla çıkaracağız senden <laughs> herhalde, çıkmıyor o.
Evet, evet. Aynı modeller ama farklı tarzı.
Ama güzel, yakışıyor. Ben bir tek çantanı beğenmedim.
Hı hı.
E, çantanı bu kıyafette ne olabilirdi e, bilmiyorum ama kesinlikle bu değil.
Aynen. Hı hı.
Ayakkabıların olur ama yine başka bir şey tercih edebilirdim. Yani şimdi Sema'nın dediğine <laughs> geleceğiz. Kendi kattığı şeyleri beğenmeyip designer arkadaşının e, giydirdiğini beğendim gibi olacak ama bütünüyle o taşın, taşlı saatin, bu kıya- kılık kıyafet bence güzel gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim Aslan Hanım. Çok sağ olun.
Makyajın da dağ şekline uygun.
Ivana, Ivana sen?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Beğendim.
Uludağ dağlar mısın?
Evet.
Evet.
Vintage seslerdeyim.
Bir kulüp içindesin, dışarıda değilsin.
Evet. Bir partinin içindeyim.
Evet, kendini boyu biraz uzatmak için bu topuklara giydin.
Tabii.
Kendini biraz daha göstermek için. Çünkü bu tulumu ancak ancak öyle kaldırabilirsin.
Evet, anca. Evet.
Ve bu kadar zayıf kadın ancak böyle taşıyabilir.
Aynen.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ee, çok da yakıştı. Benden değişik, farklı. Kesinlikle ve kesinlikle e, dikkat çekerdin oraya.
Çok teşekkürler, çok sağ
Kes yüzde yüz.
Üzerinde
olun.
Yüzde yüz.
gözleri alırdın sürekli. Ee, evet, ne kadar ben de beğenmiyorsam ayakkabı bir boyunu kazandı ve daha böyle bütünleşti yani üstündeki şey.
Hı hı, evet. Hı hı.
Çanta da ben beğenmedim. Böyle pofidik pofidik bir şey, böyle bir üstündeki kumaştan da e, böyle bir çanta da olabilirdi.
Baktım. Evet.
Ama o taşları böyle bir snob etmiş yani bu e, spor tarzını, güzel oldu.
Saati de öyle.
Çok teşekkürler, evet.
Saati de böyle tarz.
Saatte öyle, aynen. Makyaj saçlı da güzel.
Ya paçasından çok emin değilim bu tulumun ama yani bilemedim.
Bunu hakkı aslında bu tarz ama kar e, topuk e,
Aynen.
Evet, bu bot ya da
şeyde.
Buraya geleceğim için bu şekilde bir şey
paçasını daha bir enteresan gösteriyor.
Evet.
Belki böyle arkadan falan
tercih ettim.
Yani böyle kalın topuklu kar ayakkabıları da var.
bilemedim.
Hı hı. Hı, hiç bilmiyorum.
Bilmiyorum gördün mü? İşte onlar da olsaydı ama tabii ki onlar biraz daha pahalı olacaktı.
Hı hı.
İyisin.
Ee, tamam.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi çok üzgünüm ama ve sakın kendi şahsına yapacağım yorumu algılama.
Tamam.
Benim yorumum tamamen buradaki kombin üzerine.
Tamam.
Şimdi ben bu kadını dağda görsem, bu kadın e, bu tulum, bu arada pantolonun ve e, büstiyerini ve montunu üçlü olarak çok beğendim.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunu, bu çanta, bu ayakkabı ve bu makyajla kombinleyen kadın için ne derim biliyor musun? Ve o tırnaklarla. Bu kadın buraya bence bu tatilin parasını ödetecek birini bulmak için gelmiş.
Stil sahibi bir kadınsan o kolye muhteşem, saç çok iyi ama tırnakların o olmaz, ayağında asla o olmaz.
Ha, tırnağını görmedim.
Bunu, bunu hiçbir koşulda kabul etmiyorum. Sen bu look'la böyle geldiysen benim için kocaman bir eee, hiç bu durum. Ha, sakın arkadakiler aa çok bokladı, demek ki düşük puan alacak diye düşünmesinler. Sana puanım çok düşük olmayacak ama bunu söylemeden de geçemeyecektim. Doğru buldum. Yani en azından e, çantayı, ayakkabıyı at. O kolye bu look'ta çok iyi durmuş. Ama dediğim gibi o tırnak, o çanta, bu ayakkabı tamamen bu kombini söylediğim yere götürüyor.
Ki asla öyle bir insan olamam.
Öbür, bak şahsınla alakalı bir şey söylemiyorum sana.
Rukuş diyelim mi?
Evet ama bu kadın, bu look, o tırnak değil, o çanta değil, o ayakkabı değil, doğrularıyla gelseydi bu kadın yurt dışından mı geldi hissi uyandırırdı bana.
Hı hı.
Ben ikisi arasındaki farkı görüyor musun? Bir çanta ve ayakkabı.
Ne tavsiye ederdiniz Hakan Bey?
Bunu, bunu bir motor yaptı. Bir de stil sahibi bir kadın yaptı.
Hı hı.
Bu bizim tercihimiz.
Hı hı.
Seninle alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Üzerine alınmadın.
Hı hı.
Senin üzerinden bence aslında bir- birçok kişinin kombinini yaparken söylemek istediğim şey en doğru ifade edebileceğim şey buydu.
Hı hı.
Hadi puanlarımıza geçelim.
Peki.
Ben verdim.
Altı. Teşekkürler Aslan Hanım.
Ivana?
Üstündeki çok beğendim ama birazcık kombinin karıştı.
Çok teşekkür ederim. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ee, ben cesaretini takdir ediyorum. Senin biraz motivasyona ihtiyacın var diye düşünüyorum. İyi de.
Teşekkürler Hakan Bey. Katkınız ve katacağınız her şey için çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler.